Okullar kapandı, ücretsiz yüzme kurslarımız başladı.
Maris Özcan tesislerindeki havuzumuzda startımızı verdik. Burada kursiyerler iki hafta süresince günde bir saat derslerini alıyorlar. Buraya çocuklarını getiriyor anne babalar ya da işte nene dedeler torunlarla beraber geliyorlar. Farklı kulvarlarda aynı saatte ders alıyorlar.
Yapraklı Koy'da içme suyu hattını yeniledik.
Bulunduğumuz beldede sürekli arızalar oluşuyor. Bu nedenle ciddi sıkıntılar yaşıyorduk. Sağ olsun başkanımız bu sıkıntılarımıza bir el attı. Teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Erdemli kırsalında yolları yenilemeye devam.
Bulunduğumuz bölge Küstülü Mahallesi Kızılel bağlantı yolu olup dört bin iki yüz metre yolda sathi kaplama asfalt çalışması yaptık. Vatandaşlarımızın hizmetine sunduk.
Tarıma destek her yerde. Kepirli'ye makine, Gülnar'a yüz beş bin fide.
Çiftçiler için çok büyük kolaylık.
Bir tane makinenin yaptığı işçilik elli adama bedeldir.
Gülnarımıza domates fideleriyle can geliyor. Bereketli topraklarımıza bereket geliyor.
Yeter ki sizler üretin, yeter ki tarımla devam edin.
Emeklilerden yaza merhaba.
Arabamız özel ayarlandı. Konforlu bir şekilde geldik. Karşılama çok güzeldi. Sahil çok güzel.
Emekli evlerimizin planlaması dahilinde oturan değil, hareket eden emeklilik süreci temel hedefimiz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.